Evet arkadaşlar, şimdi dünyadaki ülkelerin komşu ülkelerimizi sayıyoruz. Türkiye var, Ermenistan, Azerbaycan, Yunanistan, tabi Yunanistan, uy, İsrail, uy, onlar bizim komşumuz değil ki zaten. Evet arkadaşlar. Dünyamı açıyoruz arkadaşlar. Bakın dünya burada arkadaşlar. Bakın burası Türkiye, Irak, İran, Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan, Ukrayna, Gürcistan, Bulgaristan var. Hayır hayır, Yunanistan değil tabii, şaka yaptım. Suriye. Tabii Kıbrıs da bizim ülkemiz, komşu ülkemiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma beğenip abone olmayı unutma. Durun, video bitmeden önce telefonunuzun şunu yapabildiğini kanıtlayın. Önce abone olun tıklayın ve ardından beğene tıklayın. Ve sonra Pay Remix'e basın. En üstteki seçeneğe tıklayın. İnanılmaz bir şey olacak. Görüşmek üzere sonraki videoda. Bir de yorum yapmayı unutmayın. Paylaşın.